Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz Enes?
Brawl Stars karakteri. Pardon, Brawl Stars değil,
Evet arkadaşlar, yanımda bir adet kit var. Arkadaşlar, daha demin ben videoyu başlatmadan önce ben daha demin videoyu başlatmadan önce Enes daha demin premiumlu evin geçidini buldu. Geçit buldu.
Evet.
Ve biz de gene de biz izliyoruz.
Arkadaşlar yatak arkadaşlar yatak koyup çıktım, sonra bir baktım. Orada bir yer var, oraya tıkladım. Size inanmayanlar için gösteriyorum. Evet arkadaşlar bak, tam benim orada şöyle
Ben ben açtım. Ben açtım. Arkadaşlar buradan çıkıyoruz.
bakın mesela ben girdim burada, ben nereden girdim?
Arkadaşlar bakın, merdivenin tam üstü. Enes daha demin buldu bunu.
Arkadaşlar ben buraya bir tane koydum.
Arkadaşlar normalde bakın buradan zıplarken böyle yatağını görüyoruz.
Buraya çekil. Çekil. Ya bekle çekil.
Evet.
Oha, çok yukarıya koydum.
Oha. Neyse prem.
Bak arkadaşlar ben buradan girdim. Miray sen de yap, benim yaptığım videodakiler görsün. Böyle merdiven
E ben giremiyorum lan. Şu yataktan mı girsem?
işte yukarıda
Neyse boşver. Arkadaşlar kısaca diyoruz ki kasayı, kasanı şu merdivenin üstündeki çatına basıp üstüne.
oradan çıkıyorum ben üst, bu merdiven üstüne tıklayın hemen şuradan. Bak arkadaşlar burada tavan var. Hemen hop.
Arkadaşlar normalde yerini ben te
Yerini Miray buldu. Geçidini ben ara, ben denedim, bir baktım girişinde ben buldum.
Evet.
Premiumsuz evin kasasını bastı.
Baskın baskın. Kasayı bulduğunda bari bana bulma.
Ben buldun mu? Lo. Buraya giriliyor mu gene? Aynen, buraya gene giriliyor.
Geliyor. Ana.
Girdi, burada üst kattadır. Bir dakika bir şey bakacağım.
Bence aynı yerdedir.
Kozmetikleri buraya çalamıyor. Bilmem bir bak dene.
Yok, açılmıyor.
Roommate.
Sana bana.
Tamam, benim benim oldu. Arkadaşlar premiumda evde odadan odaya geçit var.
Evet. Banyoyla. Öyle bir şey aslında erkeklerin evinde de vardı.
Evet.
Salondan.
Kasa burada.
Yaptık lan.
<laughs>
Oğlum nasıl buldun lan?
Gittim buldum mu? Banyoda. Gel şuraya.
Evet arkadaşlar, bebek işi. Bebek işi. Onu da dedim, sen nasıl açtın?
Ben bir yere tıkladım, açıldı. He. Tuvalete oturdu. Kalktı. Ay.
Ee, ben de boş bırakıyorum tuvaleti.
Tuvalete otur kalk.
Cidden ben e, daha demin video çekecektim. Tabii durdurdum. Tuvalete oturdum. Daha ikide bir tuvalete giriyordum ama boş veriyordum.
Bekle.
Evet arkadaşlar, iki kasayı da Enes buldu, aferin.
Bir dakika. Bir dakika, bir daha, bir daha otur. Tuvalete.
Böyle arkadaşlar bu süreli değil.
Tuvalet, tuvalet sayesinde açılıyor.
Evet. Bir, bir tane daha ev.
Oyun çok güzel bir şey yapmış. Sıçarak kalkıp gizli yeri açıyor.
Yok bir tane daha ya, bir tane daha ev var.
Hangi?
Böyle tuvalete oturuyorsun, gizli bölme açılıyor. Yani gözüm.
Arkadaşlar bir önceki güncelleme size bir şey göstereceğim. Şuradaki şu şeyin şu evin kasasına bu giremeyenler için size göstereyim.
Ben buldum onu. İlk ben buldum onu.
Buradan geliyorsunuz.
Arkadaş ben göstereceğim, ben göstereceğim.
Arkadaşlar böyle yukarıya çıkıyorsunuz.
Arkadaş.
Buradan geliyorsunuz.
Evet aşağı iniyoruz böyle.
Geliyoruz. Buna basıyoruz. Buradaki şeye.
Aşağıdan böyle geçiyoruz.
Burada bir tık var.
Arkadaşlar ben bunu normalde ben bilim, bu sen bunu nereden öğrendin peki sen?
Buna bak. Bir daha şuraya. Ben vallahi gittim bir yerde üst kata baktım, bir aşağı ineyim, deneyeyim mi dedim, indim. Böyle bu çıktı.
Arkadaşlar Enes kendi kendine bulmuş, ben de kendi kendime buldum bu kasayı. Arkadaşlar ben de böyle biz Ene, Emre ile Sümeyye ile süper kahramancılık oynuyorduk.
Ben Miray'la beraber buldum.
Böyle hırsız oluyordu ve birilerini de yakalamaya çalışıyorduk. Böyle oyundayken ben böyle yapayım dedim. Birden düştüm.
Evet.
Sonra bir yeri buldum. Kasayı da dokun şu el yere tıklaya tıklaya buldum arkadaşlar.
Evet, Miray yukarıya çık. Evet.
Çıktım. Kıskan. Doldu.
Kanallarımıza abone olun.
Enes ben de sana bir tane ev göstereceğim. Hani sen tuvaleti yaparak yap demiştin ya. O ev gibi bir yer daha var. Aslında bir tane daha evin kasasını bulmalıyız.
Bir şey diyeyim, buradan niye yukarıya çıkalım ya? Hadi buradan yukarıya geçip bir şey bakacağım. He, bu iki kısa.
Şöyle sabah yapalım. Arkadaşlar bunu bilenler bilir. Enes bilmiyor mesela.
Ne?
Bu evi.
Kasasını?
Ha.
Nasıl yani?
Gel tuvalete otur.
Tuvalet.
Böyle oturuyoruz. Hemen yanındaki yer açılıyor. Böyle düşüyoruz. Böyle neredeydi?
Ben tuvaletimi yaptım sıçtım.
Bu taraflarda Enes. Belki düşersin. Böyle
Gıda gıda gıda
abi. Evet, Enes'in error yemesini korkuyoruz. <laughs> Evet arkadaşlar ben düştüm.
Neresi?
Evet arkadaşlar bir tane daha ev var. Onu da bulmalıyız.
Şimdi gideceğim mahalledeki kızlara hava atacağım.
Neden? Neden böyle bir şey yapıyorsun Enes'ciğim?
Demek canım istedi. Ya da ben. O yüzden şey.
Arkadaşlar burada yani şu bagajı, bara, garajı açarak da girersiniz.
Oho. Arkadaşlar öyle bir güzel bak yaptım ki.
Ee, Enes internetin yok demek ki.
Hayalet Hayalet araba.
Arkadaşlar ya da böyle merdivenden aşağı iniyorsunuz.
Arkadaşlar bir şey diyeceğim, ben hayalet araba buldum.
Hmm.
Niye benim arabam sende gözüküyor mu?
Enes bence bu evin kasası girilebilir.
O hangi ev?
Hani böyle hacker.
Miray bir üstte, Miray bir üstte çıksana bir.
Yani buralardadır.
Miray bir yukarıya çıksana. Benim arabam gözüküyor mu?
Gözüküyor.
Oturuyor mu?
Evet.
Tamam.
Kit.
Açtım şurayı.
Kit. O zaman evet arkadaşlar bu videonun
Ama herkes seninkini... Hayır.
neyse başka bir şey.
Evet arkadaşlar yorumlara kaç puan olduğumuzu yazın.
Evet. Leon mu?
Kit mi? Brawl Stars'ı bilmeyenler yazmasın.
Kit bence çok kit.
Böyle yorumlardan öğrenebilir belki.
Bir şey diyeceğim.
Bakın Kit şu an sıçıyor.
Kit bence çok boş.
Yani benim için de gerçekten Leon iyi de. Bir de bende Crow vardı.
Kural bende de var canım. Ama ben bundan hiç yapmadım. Bende de kit var.
Ben Kit'i kaydetmemişim.
Furkan ben kaydettim. Tabii bunun altını değiştireceğim ya. Evet tip ne lan?
Ya ben ne güzel Spike de olmuştu. Yanlışlıkla Spike'ı başka bir şeye kaydettim.
Kit var lan burada. Aa Atatürk. Atatürk.
Atatürk?
Atatürk var şurada.
Ya neden Atatürk oldun?
Türkiye. Ama Atatürk var.
Ya bir şey diyeceğim. Miray. Spike'ın üstü nasıl? Bu mu?
Bu lan lan salak.
Bakın.
Ya ben ne yapayım? Evet arkadaşlar bütün Acaba YouTube'da ne var? Çok merak ettim. Etmeseydim çok güzel olurdu.
Evet.
Evet. Enes sen kız oluyorsun, ben erkek.
Bekle dur ya.
Tamam, kız mı?
Evet. Ben erkekten anlarım yani.
Bekle bir dakika. Şunu seçelim.
Bu tip ne lan? Al sana adam akıllı bir kız. Al sana adam akıllı bir kız lan.
Capital Girls lazım.
Girls niye yazıyorsun? Pardon da. Bakayım ben buna ne kaydetmişim? Kaydettik. Al sana da adam akıllı bir kız. Al sana bir de erkek yapımı. Hayır, bir kız bunu giyer mi? Arkadaşlar Roblox oynayayım. Bir kızına kızı varsa. Aa, kız demişken aklıma sınıf arkadaşım geldi. Bir benim kız erkek oluşuma bak. Kız oluşu da onunki senin gibi bir şey. Oğlum kızlar böyle mi lan? Yüzü böyle mi lan? Tamam.
Çekil! Ne yaptın?
Ne yaptın sen?
Ee, ben bir tane kasası olmayan yani kasasını bulamadım bir ev buldum.
Tamam. Yani ben
Yani mesela bunun kasasını illa herkes biliyor.
hangisi?
Neyse. Bunun kasasını bilmeyen de bebektir.
Yani bil
Arkadaşlar bunu yine benim eve gel. Bakın mutfağa geliyoruz. Mutfağın buradan geliyoruz.
uydurma lan.
Şu mutfağın üstüne geliyoruz. Hı.
Enes Kasa. Enes Kasa.
Ana, burada, ana oraya burası başka yerde.
O da güzel bir yerde sana.
Kasa neredeydi?
Evet, bunu bilmeyen varmış. Adı da Enes Aksu.
Kasa nerede?
Ay.
Çıkma.
Kim diyor lan? Çıkarsam mı? Nereye oraya? Nereye oraya? Nereye? Oğlum bilmiyor lan cidden.
Biliyorum. Dur burası.
Okey, ben nereye gideceksin Enes?
Lan nereye girdim ben? Tuvalete çıktım. Gelen nereden tuvalete girdim.
Oğlum hani bilmeyen yoktu? Hani bilmeyen yoktu? Neyse çıkıyorum ya. Oğlum bebek gözünün önündeki yeri göremedin lan.
What the
Baş şuradaydı. Oğlum bunun kız tipine bak. Bir de benim erkek tipime bak.
Nerede?
Gel yanıma.
Nerede kasa?
Neyse boş ver, ben sana sonra gösteririm. Video gibi. Evet. Gel. Evet arkadaşlar.
Ben. Emine şu evin Allah aşkına şu evin kasasını biz yapacaktık.
Boş ver. Neyse. Evet arkadaşlar, bu videodan bu kadar olsun. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Enes. Le Enes'in kız oluşumu daha güzel, benim erkek oluşumu yorumlara bekliyoruz. Eğer benim kız oluşum, ay benim erkek oluşum güzelse abone olun ya da like atın.
Miray'ın benimki güzelse abone, Miray'ınkine like.
Hayır. Enes'inki güzelse yorum, benimki güzelse like atacaksınız.
Like.
Hadi görüşürüz. Değil mi?